Değerli takipçilerim, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. İnşallah çok çok iyisinizdir. Bizler de iyiyiz. Şöyle mangal yaptık. Etimiz pişti. Şurada da tavuklar var. Çocukların karnını doyurduk. Sıra bize geldi. Birazcık şeyimiz çok pişmiş patlıcanımız ama lezzeti o kadar güzel ki tazecik bahçemizden. Böyle salata yaptık. Gamber kardeşimiz sağ olsun yakıyormuşmuş. Bu kadarını kurtardık. <laughs>
Nail Usta yaptı.
Gerçekten Nail bir geldi, dedi ki ne yapıyorsun oğlum?
He.
Patlıcanları yakıyorsun diyor. Daha pişmedi ki diyor o da. İnanın sapını gücünü tuttuk da hani ayırdık birbirinden.
Vallahi.
Ama bu şekilde yine de daha lezzetli olacak.
Uyku oldu.
Bunlar da böyle pişti. Şimdi bunları tabağa alacağız. Böyleydi. Böyleydi. O hale geliyor.
Böyle koyalım mı?
Böyle mi koyalım?
Hı?
İki tabağa alalım dur.
Tamam hangi?
Şöyle soframızı hazırladık. Nail Usta da burada pişirmeye devam ediyor. Kolay gelsin.
Gel.
Tamam sen pişir biz yiyelim. Evet canlar, şöyle dağınık bir mutfakla karşı karşıyayız.
Merak ediyor ya.
Patates kızartıyoruz. Kahvaltı hazırlığına başladık. Dün Ahmet dayımları çağırmıştık. Oğullarını, kuzenlerimi çağırmıştık eşleriyle beraber. Dayım gelemedi, rahatsızmış. Allah şifa versin. Sonradan yengem geldi, dayım biraz iyileşince. Ama güzeldi, yedik içtik balkonda. Semaver çayı yaptık. Semaver değil de pardon, köz çayı yaptık. Aklım semavere gitti. İyiydi değil mi bacım dün? Filiz bacımla tanıştık kuzenlerimle, eşleriyle.
Evet. Cümleten selamun aleyküm, hayırlı sabahlar demek biraz ayıp olur ama biz kalkalı çok oldu aslında da.
Öyle mi oldu? Sohbet ettik canlar.
Evet, bahçede kahve keyfi yaptık. Derman biraz bahçe işlerini halletti.
Evet.
Aslında çok fazla kahvaltı da yani acıkmadık da ama
Ama mecbur olacak bu.
ya işte şey yerini bulsun değil mi? Adet yerini bulsun.
Evet.
O yüzden Derman normalde pişi hamuru yoğuracaktı.
Evet.
Vazgeçirdim çünkü Leyla anne çağırdı bugün börek yapacağız. Ya sabah hamur, öğlenden sonra hamur.
Ağır mı gelir bize?
Evet, ağır gelir.
Yarın o kişiyi yemeden göndermem size. Yani kuzularım yesin.
Ben tanıyorum canım, yaparsın kafandakini de. Ben çok fazla hamur yemek istemiyorum. Zaten kilo aldım.
Şimdi şu Filiz bacı oradayken biz konuşuyoruz ya. Mesela birinde sütlaçtı galiba değil mi? Hiç daha yemedim bak sütlacında.
Sütlaç zaten ben çok fazla sevmem.
Neydi o zaman, bir şeydi ama. Şey yaptık da bakın tadına bakmadım demiştim.
Bu arada benim sesim yine çok kötü geliyor.
Yorgunsun o yüzden.
Hiç yorgun değilim. Valla çok iyi hissediyorum.
Hayır bacım, misafir olunca normal günlük düzenin olmuyor. Sen onun farkında değilsin, yorgun değilim diyorsun da. Misafir varken ya da yokken ki aradaki fark.
Hiçbir farkı yok. Mesela misafir olmadığımda ev işi yapıyorum. Misafir olduğumda ev işi de yapmıyorum.
Tam da yatma kalkma saatlerin değişik oluyor. O etkiliyor işte insan vücudunu.
Genelde 11'den aşağı hiçbir zaman yatmıyoruz.
Tamam ama şimdi 1'de 2'de yatıyoruz.
Misafir olsun olmasın.
Sonra yine sabah erken kalkıyorsun, işte onların hepsi de etkiliyor seni.
Sabahleyin kalktım 9'du. Bugün iyi uyumuşuz. Yani aslında uyumuyorum.
Evet bugün
Nail'in falan ahıra gittiğini, geldiğini, tekrar işe gittiğinden hepsinden haberim var ama yatıp dinlenme fırsatımız oluyor elhamdülillah. İyiyiz yani, her şeyler yolunda. Siz Filiz Bacı'ya bakmayın canlar. Bu arada inanılmaz güzel yorumlar yazmışsınız. Allah hepinizden razı olsun. Yine 3-4 tane vardı. Onlar da sildim. Hiç görmedik bile değil mi bacım? Duymadık.
yani duyduk aslında da işte duymamazlıktan geldik diyelim. Ya ben bilmiyorum ya, ben de bir takipçiyim.
Ancak o kadar.
Ben de çok, hatta Dermangil'den önceden bu yana takip ettiğim kanallar var. Yani yorum yazacaksam da o videoyu çekip emek veren insanlara motive edici bir yorum yazmak isterim. Ya da yazmayacaksam da susarım. Bazı takipçiler var hani siz dile getiriyorsunuz ya, ne yapsan da yaranamıyorsun. Gerçekten öyle. Dün bir tanesine bayağı sinirlerim bozuldu. Yazmış şey, Filiz Hanım normalde çok sessiz bir bayandı. Bu sene de hiç susmuyor. Ben normalde de yani konuşmayı seven bir insanım. Geçen sene ses tellerimden rahatsızdım. Zaten konuşamıyordum. Yasaktı konuşmam. Bir de ilk videomuzdu ve belki en fazla bir 10 dakikalık konuşmam varsa da ne oldu yani? O yorumu yazdın, şimdi eline ne geçti? Ben sustum mu bugün? Susacağım mı ya da? Yani
Geçen sene Filiz Bacı'yla telefonda bile konuşamadık çünkü yasak vardı. Gerçekten ses telleri çok kötü olmuştu. Hatta Almanya'ya gittin, orada da devam etti değil mi?
tabii ki de benim çalıştığım iş, ben kreşte çalışıyorum çocuklarla ve ben yani konuşmamı gerektiren bir iş.
Tekrarlamıştı.
Ben işte bile, işimde bile çalışamadım yani, raporluydum.
İşte hani bunu bilip bilmeden bacım, mesela senin o seneki rahatsızlığını bilmeden yapılmış bir yorum. Belki şimdi yaptığı yorumdan hani kendisi üzülecek. Bilip bilmeden.
Hayır bacım, video çekiyoruz yani, sessiz sinema çekmiyoruz ki.
Hani diyorlar ya, zayıfsa zayıfsın deme, belki kilo almak istiyor alamıyor. Kiloysa kilolusun deme, işte yüzüne vurma, belki zayıflamak istiyor zayıflayamıyor.
İşte hani ne olursa olsun böyle yani. İnsanların yüzüne böyle şeyler çok vurulmaması gerekiyor ama bizim toplumumuzda her zaman bir iğneleyici bir şey vardır bacım.
Ben gerçekten yani YouTube kanalı izlemek ya da ne bileyim yorumları okumak, bu da benim yıllardır yaptığım bir şey. Ama dediğim gibi yazarsam da insanları motive edici bir şey yazarım. Sonuçta ben çalıştığım işte birisi benim işimi beğenir. Hani bana güzel bir şey söylerse ne olur? Ben motive olurum işimde.
Evet.
Bu da öyle bir şey. Yani ne anlam vardı ki şimdi bunun, ne geçti eline yani?
Seni susturmak istiyor, sakın sussun ne diyor ki yarın çok konuşmasam sakın dedim.
Ben yine konuşuyorum bugün. Bugün daha çok konuşacağım mesela o yorumu yazan kişi için. Hiç susmayacağım. Ne geçti eline?
Şey, Ceylin, biz şimdi salıncakta oturuyoruz canlar, anlatalım bari hani yaşamadınız ama.
Evet.
Bir tane de Ceylin'e gelmiş, onun da hani kendisiyle ilgili bir eleştiri yapılmış. Diyor ki aman anne boş ver takma diyordu. Şimdi üçümüz de oturduk yorumları okuyoruz böyle. O Ceylin hakkında da gelince diyor ki aa bu niye böyle yazmış anne? O da Filiz Bacı da diyor ki Ceylin'e aman boş ver Ceylin'im takılma diyor. Biz bir güldük ondan sonra.
Hayır, Ceylin normalde bana söyler ama kendi hayatta kötü yorumu kabul etmez. Hayatta. Ya eleştiri güzel bir şey. Niye? İnsan eleştirilerle kendini geliştirebilir.
Evet.
Ama dünkü eleştiri çok konuşuyor. Şimdi ne yapayım ben, susayım mı?
Mesela eleştiri ne canlar? Belki çoğu bilmiyor bile. Filiz Bacı mesela yıkadı. Ona diyebilirsiniz ki deterjanlı bıraktın hani bulaşıkları. Bana salatalığı kalın soydun hani mesela.
Evet.
Veya nasıl elin ağır veya elin nasıl hızlı. Bunlar bir eleştiridir. Veya güzel yapmadın işte temizliğini. Bunlar bir eleştiridir.
Kişilikle ilgili yorum yapmayın lütfen.
Yani
Bana yapılan yorum çok konuşuyorsun. Bu kişilikle ilgili bir yorum mesela.
geçen sene yok geçen sene bir de hani geçen seneyi bilmiyorlar ya.
Tamam işte yani sonuçta nereye geliyoruz, bilmeden böyle bir yorum yapmayın.
Aynen.
Ben hep konuşan bir insanım.
Mesela özel hayatını da çok şey yapıyorlar didikleyip veya bilip bilmeden ona yorum yapıyorlar ya.
Konuşmayı da severim.
Hiçbir şeyin neyin ne olduğunu bilmiyorsunuz.
Evet.
Sadece Allah bilir bak. Ben derim ben haklıyım, öteki der ben haklıyım. Ama kimin haklı haksız olduğunu bir tek Allah bilir.
Ya bir de hep söylüyorsunuz ya, sizin günlük hayatınız, bir insanın günlük hayatı 20 dakikadan ibaret değil.
Herkes kendince haklıdır.
Ve insanların izlediği sadece 20-25 dakikalık bir kısım. Ya orada bilemeyiz biz kim kiminle görüşüyor, bütün günü ne yapmış, ne yapacak, akşamına kim vardı, kim yoktu. Biz bunları görmüyoruz ki.
Filiz bacım, ha ne oldu bir şey oldu ben sana dedim ya. Mesela 10 dakika önce her şey güllük gülistanlık oluyor. Aradan 20 dakika geçiyor bir bakıyorsunuz buzdağı mı olmuş mesela hani. Bir bardağı düşünün.
Evet.
Bardak burada çok güzel duruyor. Video kapanıyor. Bardak kapandıktan sonra kırılıyor.
Düşüp kırılabiliyor.
İnsanlar da mesela öyle olabiliyor. Ben eşimle olabilirim, ailemle olabilirim, kayınvalidemlerle olabilirim. Her şeyle olabiliyor yani bu şeyin doğanın kanununda mı var, tabiatında mı var, bir şeyler de var yani canlar. Bunu kabullenmek gerekiyor. Bilen de biliyor zaten, anlayan anlıyor hani.
Çok güzel yorumlar yapılmış mesela kişiliğimizle ilgili. Sanki diyorum içimize okumuşlar gibi. Mesela bizim ilişkimizin evlatlarımıza dair olmadığını, zaten birbirimizin çok güzel anlaştığını yazanlar falan olmuş. Gerçekten sabahleyin okurken duygulandım.
Ya biz tanıştığımızda Ali de Ayaz da benim çocuklarım da daha küçüklerdi yani ben belki 5-6 senelik var mıdır 5 senelik senin YouTube'un?
4 seneye bitti herhalde, 5. senedeyiz bence öyle.
Ya tam başından beri ben Derman'ı takip ediyorum. Hatta sadece Derman'ı değil hepsini de. Ama ben 8 ay falan hiç yorum yapmadan hiçbir şekilde sessiz bir şekilde izledim. Sonra yavaş yavaş yorum yapmaya başladım. Sonra ilk gelişimde bir farklıydı, ikincide bir farklı. Yani bu şekilde tanıyorsun.
Bir de şöyle bir şey oldu. Mesela Durdu Bacı, Çiçek Bacı, Filiz Bacı ilk takipçilerimizden. Onlar bizimle irtibata geçtiler. Daha sonrasında hepsi birbiriyle o kadar güzel anlaştılar ki onlar da yani birbiriyle çok güzel anlaştı.
Aynen. Şimdi mesela Çiçek Bacı'ya gidebilmek için Nail çok yoğun olduğu için bu arada bir Nail'in boşluğunu arıyoruz. Hatta dün randevu yapmaya çalıştık ama daha çok var filan dedi. Yani hani fırsat buldukça izinlerimiz denk gelirse görüşmeye çalışıyoruz. Ne güzel.
Aynen. Kafa yapısı uyuyor, anlaşabiliyoruz.
Evet.
Yani bu güzel bir şey bence.
Sizin sayenizde biz de yani değişik arkadaşlıklar edindik.
Mesela YouTube'dan herkese de güvenemiyorum. Çünkü bizim de kendi çapımızda mesela bir şeyler oluyor. Bize söyleniliyor ki herkese almayın, etmeyin. Mesela iyi bakan var, kötü bakan var, iyi gelen var, kötü gelen var.
Evet.
Hani bilemeyiz. Biz gerçekten herkesi senin gibi zannediyorum ben. Kapımı herkese açmak istiyorum ya. Yakınlarımdan uyaranlar oluyor. Hadi kötü niyetle geldiyse, hadi seni sevmeyenlerden biriyse o gelen.
Hı hı. Ya tabii ki doğru bir şey. Bu zamanda kimseyi tanıyamazsın.
O zaman da insan içine bir şüphe düşüyor. Mesela Filiz Bacı'yla yatarken o kadar huzurluyum ama hiç tanımadığım birisi gelip de yattığı zaman evimde huzursuz oluyorum.
Öyle bacım. Ya burası senin evin, eşin, çoluğun, çocuğun. Hiç tanımadığın bir insanı evine kabul ediyorsun.
O yüzden yani herkesi yatılıda kabul edemiyoruz. Bize de hak verin. 5 senelik bir ilişkiden bahsediyoruz.
Evet.
Bu bacılık şeysine girdi artık yani. Her şeyimizi biliyoruz en ince ayrıntısına kadar.
YouTube takipçisi falan değil yani.
Evet aynen. O bacılık şeysi. Bak Çiçek bacıya, Durdu bacıya, sonsuza dek.
Benim çoluğum çocuğum mesela evet yani.
Meleğimi hiç tanımadım, görmedim. Onun yeri de apayrı. Nadir yani. Herkesle öyle olamayız ama yine de bir iki saat herkesin başımızın üstünde yeri vardır yani.
Ya bir tanışma fırsatı evinizi açıyorsunuz, tanışma fırsatı oluyor.
Evet.
Zaten o ilk elektrik bir alınıyor.
Önemli. Evet.
Önemli, aynen.
<laughs>
Önemli.
Öyle. Canlar az, az çok kendimizi de böyle ifade etmiş oluyoruz.
Evet.
Bak yanında biri olunca nasıl bülbül gibi şakıyor bacımız. Şey geliyor.
Ben çok konuşuyorum ya, ben sana konuşmayı öğreteceğim şimdi bu 2 gün içerisinde.
Enerji geliyor, enerji.
Nasıl çok konuşulur dersi vereyim ben sana.
Hep diyorum yanında biri olduğu zaman sohbeti sizlerle çok seviyorum. İlk başta da videoya başladığım zaman hani 5 sene önce Konuşuyorum. Hatta şey yapıyordum, lavaş. Şimdi ben konuşuyorum ama ben kiminle konuşuyorum? Hani derler ya, deli misin de kendi kendine konuşuyorsun.
Tuhaf gelmiyor mu?
Çok tuhaf geldi.
Bana çok tuhaf geliyor.
Bir durdum, dedim ki, hatta videoyu durdurdum. Ben dedim kiminle konuşuyorum? Hani yoksunuz çünkü karşımızda ya.
Hı hı.
Zamanla yorumlarınızla varmış gibi hissediyor insan.
Ben yapamam. Bana göre bir şey değil.
Yaparsın bak şu an nasıl güzel yapıyorsun.
Ya tamam senin için yapıyorum da ben kendim için YouTube falan yani ben söz konusu olamaz benim için. Çünkü ben kaldıramam öyle yorumları.
Dün bir tanesi yazmış. İnşallah YouTube kapanır, bütün mesele hani çözülür gibisinden. Hatta bir sürü kişi de beğenmiş. Vallahi eğer inşallah öyle bir şey olursa ben hiç üzülmem. Çünkü YouTube olmadan önce de hani kendi ayaklarımız üzerinde o kadar güzel duruyorduk ki eşim ve ben. Ben rahatsız olmama rağmen herkes de görüyor. Çok da güzel karşılanıyor hani bu durum. Eşime her zaman destekçiyim yani, rahatsız bile olsam.
Ya Nail'e mesela sizi izleyenler hep yorum yazıyorlar ya, çalışkan bir insan.
Evet.
Gerçekten yani Nail her yönden çocuklarına, eşine her yerde her şekilde sahip çıkabilecek bir insan.
YouTube'la eşime destek olduğum da bir gerçek. Ama olmasa da eşim çok güzel. Hani bizim evimizi geçindirebilir.
Kapasiteye sahip.
Aynen. Onun için hani hiçbir tereddütüm yok yani. Instagram gibi YouTube'da kapanabilir. Sadece sizlerden uzak olduğuma üzülürüm. Başka türlü de hiçbir şey değişiklik olmaz yani.
Beni çok fazla etkilemez. Ben zaten konuşuyorum, geliyorum da kapatabilir.
Herkesin YouTube kanalı yok. Herkes de bizim gibi normal hayatını yaşıyor.
Yani.
Kendi ayaklarının üzerinde duruyor. Öyle yani canlar.
Ama çok yorucu bir hayat var gerçekten. Herkesin yapabileceği bir şey değil. Sabahleyin kalkıyorsun, hayvanlar var, inekler var, bahçe var, ev var. Sonra evi bitir, tekrar hayvanları kapat, hayvanların suyunu yap. Gerçekten çok ağır, yorucu bir hayat yani.
Ağır. Bir tanesi dün bana zayıflamışsın, ne tığ gibi gözüküyor mu bir şey yazmış.
Herkesin harcı değil.
Dalga geçiyor benimle zannettim. Ama onu Filiz bacım da söylemişti hani zayıflamışsın gibi.
İlk geldiğim gün söylemiştim.
Evet, kilo aldım aslında, tartıya çıkınca kiloluyum.
Evet.
Ama o yani o bile insanın moral veriyor. Hani bile bile moral buluyorum. Gerçek mi söylüyor, dalga mı geçiyor diye bir tereddütte kaldım yani.
Evet. Yani bu ne demek oluyor? Lütfen pozitif yorumlar yapalım.
<laughs> Öyle değilsek bile öyle hissediyoruz değil mi?
Ya lütfen öyle yapın yani. Sonra biz böyle daha bir iştaha geliyoruz. Aa, video çekelim tekrar.
Çatallarımızı da koyalım.
Normalde böyle YouTube'da çıkmak, YouTube videosu bana göre değil ama ben 2-3 gün bacıma ne kadar destek olabilirsem kârdır hesabı, çekelim çekelim diye Teşvik ediyor.
Canımsın ya. Evet, teşvik ediyor. Bir de bana hani kim olursa olsun, mesela Adalet yengem de Allah razı olsun. O da çok çıkma taraftarıydı. Hatta ona da işte sen kara üzüm tanesi misin? Ondan sonra o tat mı? Şöyle mi böyle mi yorumlar yazılıyor. Ben onun kararına saygı duyuyorum. Vardır kendince bir bildiği. Ama kalbinde biliyorum. Hadi Derman çeksene, uzun çek, işte şöyle olsun böyle olsun diye çok destek verdi. Mesela yanımda birisi varken ben istiyorum ki onunla ilgileneyim. Hani sizlerle nasıl olsa ilgileniyorum. Her gün video atmaya çalışıyorum. Ama bir misafirim de olduğunda o gün atmayayım, misafirimle ilgileneyim istiyorum.
Ama biz de istiyoruz ki sana destek olalım.
Onlar da bana öyle teşvik ediyorlar hani. O da güzel bir şey. Bizde durumlar böyle canlar yani. Allah'ım her şeyin, herkesin.
Bizde durumlar böyle, sadece yiyoruz. Kahvaltıdan kalk, börek yemeye git, börek bitsin mangal ye. Derman zayıflamış ama beni 100 kilo yapmaya çalışıyor.
Yok yok olmaz. Şu an mesela 15 dakikalık bir vlog çekmişiz bacı güzel.
Evet. O zaman ne diyelim?
<laughs> Bir de elbisen çok yakışmış bu arada.
Teşekkür ederim canım.
Vallahi keşke ben de senin gibi zayıf olsam bacım.
Ben zayıfım.
Vallahi çok iyisin.
Yok bana kreşteki stres çok fazla iyi geldi herhalde.
Bu arada bacınız da böyle yaptı. Vallahi her şeyi beraber çıkartıyoruz, yapıyoruz, görüyorsunuz. Böyle şeye can kurban yazmışlar. Her şey karşılıklı.
Ya ben zaten seni videolarda izlerken sen yorulunca benim içim gidiyor. Ben oraya oturup bırakır mıyım seni burada? Sen hazırla ben yiyeyim. Oh ne güzel. Yok öyle bir şey.
Şimdi bir de temiz ya, diyor ki yarın akşam dün akşam yatıyoruz.
Daha ben balkon yıkayacağım.
Bak.
Çok işim var benim.
<laughs> Bacım diyor şıkır şıkır bir yıkayayım diyor. Pek severim diyor.
Çok severim suyla oynamayı.
Bir de koyunun suyuyla he.
Evet, serin serin.
Şey yaparız, akşamüstü yıkarız olmazsa hani.
Olabilir Leyla ama şoförü razı edebilirsek İlkay'a gideceğiz ya.
Evet akşama. Ha, hiç önemli değil bak orası. Çünkü bu halılar yıkanacak bacım. Bak buraya bir şey döküldü. Bir de çok kolay.
Yok yok, sen kahvaltıyı toplarken ben orayı yıkarım. Akşama temiz olsun. Gelince otururuz. Ben o suyla oynayacağım bugün.
Canım. Oyna.
Oynayacağım.
Oyna yarim oyna. Oynamaya doyma.
O zaman videomuzun devamında görüşürüz inşallah.
Evet canlar, biz kahvaltımızı güzelce yaptık. Toparlama aşamasındayız.
Çünkü çok gideceğimiz yer var değil mi bugün?
Evet. Filiz bacı günü dar olduğu için böyle sığdırmaya çalışıyor.
Nereden başlıyoruz?
Herkesin gönlünü almaya çalışıyor.
Evet bacım, bugünkü planımızı açıkla.
Şimdi Rukiye ablama uğrayacağız. Bacım bir geçmiş olsun demek istiyor. Oğlu ameliyat oldu. Ablamın rahatsızlıkları var.
Sağ olsun oraya uğrayacağız şimdi. Ben de işi gücü bırakalım bacım diyorum. Zaten yatağı yorganı toparladık güzelce. Mutfağımızda toparladık mıydık? Hiçbir işimiz kalmıyor. Balkonda bırak bacım dağınık kalsın dedim ona. O da.
Sonra ne yapacağız Rukiye'den sonra?
Anneme geçeceğiz.
Sonra akşama.
Akşama İlkay ablama gideceğiz derken bugün gezme turundayız.
Evet, şoför Nail Usta bizi götürürse akşama planımızda İlkay.
Evet. İlkay ablam aramış. Diyor şoförümüz diyor bizi götürürse diyor geleceğiz diyor Filiz bacı. O da
Allah büyük, Allah büyük. Lütfen dua etmeye başlayın.
sarma sarıyormuş ablam. Diyor sizi sarmaları hazırlayayım akşama diyor.
Nail ne dedi duydun mu?
Ne diyor?
Allah büyük, siz dua etmeye başlayın diyor. İstersen hatim indirelim.
Akşama kadar belki kabul olur bu.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Derman git Yasin aç.
<laughs>
Ya bu bazen bu videolarda Nail'i de ciddiye alıyorlar ya şakasını bile.
Evet.
Almayın yani lütfen.
Nazlı'nın geçtiğine yapıyor bu şakaları diyor.
Evet. Nazlı'nın geçtiğine yapıyor. Valla Nail hakkında kötü yorum yapan beni karşısında bulur ha.
Ha.
Ona göre.
Helal be, yürü be. Kim tutar seni?
Ben baştan beri hep söylüyorum. Nail benim erkek versiyonum.
Eyvallah.
Kişilik olarak çok benziyoruz her konuda.
İşinde gücünde adam değil mi yani?
O yüzden lütfen Nail'le bana kötü yorum yapmayın. <laughs>
<laughs> O da iyiydi Filiz bacı.
Evet lütfen biz Nail'le biz çalışkan insanlarız işimizde gücümüzde. Lütfen takipçilerimiz.
Zaten derim bana yapmıyorsunuz de.
Zaten Derman'a yapmıyoruz. Nail'le bana da yapmazsanız çok memnun oluruz.
Vallahi benim kafam çok rahat gerçekten inanılmaz. Filiz bacıya da o huzuru aşılamaya çalışıyorum. Sabahleyin diyor ki bana. Bacı diyor ben diyor bu köpüşlerle konuşuyordum değil mi? Onlara laf veriyorum diyor. Ben dedim onlarla boş boşuna mı sabahtan akşama kadar ilgileniyorum. Onlar iç huzur. Gerçekten benim en büyük huzurum hayvanlarım.
Ya her insan böyle bir şeye kafası takıldığında ettiğinde bir şeyle atar ya.
He.
Mesela ben temizlik yaparak atarım.
Hah.
Sen hayvanlarla uğraşınca atıyorsun.
Evet.
Yani. Keşke insanlar da hayvanlar kadar böyle vefalı, hani verdiğin yemeğin şeyin karşılığını veren, sevginin karşılığını veren gibi olsa.
Allah'ın sessiz kulları onlar bacım.
Ama maalesef insanlar öyle değil. İnsanlara 5 ver, karşılığında bir tane geri alamıyorsun.
Doğru.
Evet dediğimiz gibi şimdi biz buraları hemence toplayıp Rukiye bacıma geçmiş olsuna gideceğiz.
Topladık bile maşallah. İki koldan.
Oradan da Leyla anne bekliyor.
He.
O da illa bir şeyler yapıp yedirmeden göndermek istemiyor.
Annem şimdi hazırlığa başlamıştır canım.
Ama akşama da hani İlkay'ı da görmek istiyorum. Bir güne böyle birkaç bir şey sığdırmayınca zaman yetmiyor.
Ama dolu dolu.
Evet gayet de geceleri de oturuyoruz.
Hey.
Ya her şeye vakit buluyoruz.
Daha çiçek bacı da çıkmadı da artık ona nasip olmuyor çünkü Nail mesela
Yaz. Hem benim zamanım kısa hem Nail'in işleri çok yoğun.
orası araçlı olduğu için mesela Nail bizi şimdi bırakıp işine dönebilir. Köy içi olduğu için akşam da zaten işi bitiyor. Ama diğer türlü hani şehir dışına çıkamıyoruz canlar.
İşi bitse de dua etmemiz gerekiyor. İşimiz halen garanti değil.
Vallahi bulaşık makinesine tıklım tıklım doldurdum.
Çalıştıralım.
Çalıştıralım. Şunu elimizi yıkayalım bacım.
Tamam.
Bunu yıka hatun diyormuş.
Baş üstüne patron. Mutfakta sen patronsun.
Geldi ya öyle diyor. Usta diyorum ona ben. O da diyor ki ben diyor vallahi yok diyor mutfakta değilim diyor.
Yok. Ya ben hani genel olarak işi severim, iş yapmayı. Ama mutfakta yemek yapmakmış, yemek hazırlamakmış. Mutfağı sevmem. Ha birisi yapsın, ben etrafını toparlarım.
Vallahi ama çok güzel toparlıyor.
Ama bana yemek yap demeyin yani. Sevmem ben.
Maşallah.
Boluluyum ama aşçılıkla alakam yok.
Doğru.
İşte bu kadar. Bir elin nesi var? İki elin sesi var.
Bacım giyinmiş zaten. Ceylin de giyindiyse.
Ceylin giyiniyor.
O makyaj yapıyor.
Tamam. Tamam.
Sadece Meryem'in üstüne hemen bir elbise. Ayaz, Meryem'e söyler misin teyzem bavuldan bir tane elbise seçsin kendine.
Ha. Tamam.
Tamam. De ki gidiyoruz de.
Tamam.
Ayaz sen de bunu çöpümüzü dök gel. O zaman videomuzun devamında görüşelim. Biraz sonra videom sizlere gelecek zaten canlar. Ablama geldik. Ablam Gülağaç'taymış. Bir kahve içerken onlar da geldiler. Hadi Derman diyor bir bahçeden salatalık topla diyor şeftali. Ben de dedim Meryem'e birazcık salatalık toplayayım. O çok seviyor. Benim salatalıklar yok. Ablamınkiler çok güzel daha maşallah. Şöyle göstereyim. Tazelerinden alıyorum. Bir sürü de büyümüş olan var. Onları ablam ne yapar bilmiyorum artık. Bakar mısınız? Çok güzel salatalıklar ablamın daha.
Anne, şu havuzu bir göstereyim mi?
Göster anne.
Tamam.
Yavaş ama sallamadan çok şey geliyor annem.
Tamam.
Çok sallıyor Ayaz diye.
Şöyle. Buranın küçük gibi görüyorsunuz ama benim boyumun iki katı bu havuz. Burada yüzeceğiz. Aa, anne. Anne inemiyorum.
Ha?
İndim. Oh.
İnemesin Nail.
İnemedim az önce.
Nasıl büyümüş bir sürü var.
Evet.
Bunların güzelliğine bakar mısınız? Ablamın salatalıkları maşallah daha iyi. Birazcık düştü diyor ama patlıcan da kopart dedi. Bunları Tamam dur, ben bunları size veririm, iyi durun.
Evet, o zaman sonra görüşelim.
Şeftali koparacağız, gel.
Tamam.
Fidanın güzelliğine bakar mısınız? Eniştem götürün hepsi yan diyor, yere bakın. Komposto yapayım diyorum, toplayayım gideyim de.
Hani bir tane bir de yiyeyim güzelinden.
Şimdi değil de. Al annem, hepsi güzel.
Bakın bakın bakın, bu güzel.
Hepsi güzel.
Güzel bu şeftaliler.
Tadı da o kadar güzel ki Rabbim nasıl da vermiş maşallah. Şöyle.
Evet, o zaman sonra görüşelim.
Tamam. Evet değerli dostlar, annemin gözlemelerini bitirdik. Babamın kanalında görebilirsiniz. Fidan şekerli istedi. Ben de çok severim. İyi ki de istedi. Beraber yiyelim diyerekten iki tane şöyle şekerli börek yaptık.
İki dedik dört oldu ama neyse. Değil mi? İki dedik dört çıktı.
Nasıl olacaktı Fidan?
Şöyle şeker atıyor. Ama çok sıcak.
Şekerli böreğimiz bu da, görüyorsunuz.
Annem yap.
Şöyle.
Anne yapsın.
Şekerini de unutmuşum. Sizleri görünce şeker atmayı unuttum. Böyle değil mi Fidan senin dediğin? Mektup zarfı gibi değil mi bu işte?
Aynen böyle. Ha, güzel.
Şimdi bu da böyle yavaş yavaş ocağımızda pişecek, sizlere gösteririm biraz sonra. Bakar mısınız? Şekerli katmerimiz böyle olmuş. Çok güzel oldu gerçekten. Bu arada benim sesim pek çıkmıyor. Kat kat olmuş. Şu da kıymalı mı ki? Domatesli var, peynirlimiz var. Aldık geldik. Biz orada yeme fırsatı olmadı. Burada yiyeceğiz inşallah. O zaman bizden bugünlük bu kadar olsun canlar. Kanalımızda kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.